Evet arkadaşlar, geldik. Şurada e, diğer uçta Kazan Katedrali'nin parçasını görüyorsunuz ucunu. Oradan döndük. Buraya doğru yürüdük. Burada da restorasyon var. Mış. Giriş paralıya benze. Şurada büfe var ama hala param yok arkadaşlar. Ha, evet, paralı. Giriş paralı. Param yok, param. Döviz bürosu hala gözüme çarpmadı. Nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Hadi market işini kartla hallederiz de. Benzine daha benzin almam lazım yarın çıkışta. Onu nasıl yapacağım onu da hiç bilmiyorum. Neyse, konumuz o değil. Şimdi bakın şurada bir şey var, onu bilmiyorum. Karşıda bir şey var, onu bilmiyorum. Ama konumuz şimdi bu. Evet, Kanlı Kilise. Hemen açıklamaları bulayım. Kanlı Kilise, Kanlı Kilise. Yusupov Sarayı. Evet, Kanlı Kilise. Evet. Bunu, bu isim neden verilmiş? Nevs, Nevski Caddesi. Bir dakika, Nevski Caddesi burası mı? Diğeri değil mi? Bu cadde mi? Hangi cadde? Neyse, bakarız ona. Güzel ve ihtişamlı olan bu eser. Güneşe karşı tutuyorum ama şu soldan bakış yapalım. Çar ikinci. Alexander'ın bir suikast sonucu öldürülmesi sebebiyle bu ismi almış diyor. Tam öldürüldüğü noktaya bu kilise yapılmış. Bu kilise yokmuş evvelden. Siz ne yaparsınız burada? Bunlar Müslüman bir ülke ama hangi ülke? Aa, Arapça gibi geldi ama bilemeyeceğim. Neyse, işimize bakalım. Ticket office, hayret İngilizce. Ya bunu her yere yazın ya hiç yazmayın. Bazı yerde var, bazı yerde yok. Sinir. Hemen başka bir şey açalım hemen. Saray Meydanı. Buraya gideceğiz. Buraya gideceğiz. Kazan Katedrali.
Evet. Kitap evi geçelim, geçelim, geçelim. Hah, buldum. Şimdi. <clears throat> Evet, tavan ve süslemeleri kaplayan. İçeride tabii ki. yedi bin beş yüz metrekareden fazla mozaikle kaplıymış arkadaşlar. Orta Çağ Rus tarzı imiş. Alexander iki tarafından kaç tane varsa artık. İki tarafından bin sekiz yüz seksen üçte babasının iki yıl önce suikast kurban gittiği yerde inşa etmiş. Az önce bahsettik. yirmi yıldan fazla sürmüş inşası. Şöyle sol tarafı göremiyoruz. Bakacağım şeye, fiyat fiyatlarına. Bağırışmayın arkadaşım, bağırışmayın ya. Şöyle. bin dokuz yüz on yedi e, Rus devrimi sırasında bayağı bir ciddi bir hasar almış arkadaşlar. Bendeki bilgilere göre. Ve İkinci Dünya Savaşı sırasında da morg ve hemen ardından bir patates deposu olarak, ama vardınız patates deposu olarak kullanılmış. İlginç. Evet, şu anda mozaik müzesi olarak e, kullanılıyormuş. Bendeki bilgiye göre giriş ücreti iki yüz elli ruble. Yaklaşık diyor üç buçuk dolar ama hangi fiyat? Ne zamanın fiyatı onu bilmiyorum. Evet, şeyi kapatalım. Bilgimiz bu kadar. üç buçuk dolar mı? Dolar kaç para Türkiye'de şu anda? Tabii onu düşünmemek lazım. iki yüz elli ruble. Bizim odamızın e, bin altı yüz ruble olduğunu düşünürsek <clears throat> bin altı yüz lira beş liraysa bir şey değil ki. bin altı yüz, iki yüz elli. bin beş yüz desen altı kat oluyor. beş yüz lirayı altıya bölersen yüz liranın altı bir rakam çıkıyor. Komik bir rakam. Türkiye'de kaç para müzeler? Gerçi müze kartı alıyoruz ama. <clears throat> Bir bakalım. Ben burada kapatayım arkadaşlar. Ama ee, buraya bakmadan önce şöyle bir etrafı gezdireyim. Bir bakalım etrafını videoyu kapatmadan. Şu etrafından bir görelim. <clears throat> İnşallah fazla sarsılmıyordur kamera yürürken.
Ben bunu şey sanıyordum arkadaşlar. Yani e, Moskova'da var ya bir tane daha. Onun bir tek onun hakkında bildiğim bilgi, ismini bilmiyorum. Mimar <coughs> pardon. <coughs> e, o zamanın çarı bu mimar, burası bir şey parkı. Bir şey parkı, lafa bak. Aa, şimdi videoyu bölmeyeyim. Konumuz o değil. O zamanın çarı, o bahsettiğim Moskova'daki e, buna benzer ama daha ihtişamlı tabii ki bundan. E, onu yaptıktan sonra mimarın bir daha böyle bir eser yapmasın diye gözlerini oydurttuğunu biliyorum. Sadece onun hakkında bildiğim bilgi o. Hatta Antalya'da Kremlin Palas mıydı? Yanılmıyorsam. Bir otelde onun imitasyası var. Ne o imitasyon? Çakması mı? Ee, bizdeki tabiriyle. Evet, olay bu arkadaşlar. Evet, bu birinci sıradaydı. İki yer gezmiş olduk bununla birlikte. Bir tane savaş gemisi var. Avra mı, Avra mı isminde. O biraz uzakta. Gideceğim oraya. Giriş bedavaymış orası. Kaçırılmaz. Evet, burada kapatıyorum. Şöyle bir görüntüyle bakalım. Güzel bir görüntü mü? Daha geriye gidersem. Gayet güzel. Hadi hoşça kalın. Belki içeride görüşürüz. Evet arkadaşlar, sizden habersiz, e, <laughs> habersiz geç açtım. E, hediyelik eşya satanlar var. Kilisenin hemen devamında. Katedral mi ne diyeyim. Genelde aynı şeyler. Matruşka biliyorsunuz. Onlar da çok. Anahtarlık çok. Biblolar çok. Şapka çok. Çok da çok. Kupalar. Yani her zaman her yerde gördüğümüz şeyler. Şöyle orijinal bir şeye bakıyorum ama tabii ki anahtarlık. Ee, şu tarz bir şeye baktım. Ha bak, bu olabilir mesela. Ne var bunda? Bu ne demekse artık. Anahtar ne demek? Onu bilmeyeyim. Bu arada e, şeye baktım. Kurlara baktım. Kurlar şöyle e, on, on ruble üç lira. yüz ruble otuz lira.
yüz ruble otuz lira, yüz ruble aynı zamanda bir euro yapıyor. bir euro üç yüz ruble, yüz ruble. Doğru söyledim değil mi? Kafam karıştı. üç tane birden olunca ay. Hemen açıp bakalım. Ben de tekrar etmiş olurum. Şöyle beraber hemen Google'e. Evet. bir euro yüz ruble doğru. yüz ruble de otuz lira. bir euro zaten otuz lira. Yani yirmi sekiz küsürdür de şu an öyle son aklımda kalan o. yüz ruble otuz lira, bir euro yüz ruble, o da otuz lira. <laughs> Üçü birden biraz zor olacak. Vaziyet bu. yüz ruble otuz lira bizi ilgilendiren o. Ha, ama ee, ruble yok şu anda, hala yok. Hiç sormadım euro kabul ediyorlar mı? E, metal etmediklerini bilmiyorum. Metal ederler mi? Bir tane bir anahtarlık beğeneyim, soracağım. Euro alıyor mu almıyor mu ama hiç sanmıyorum. Alsa da çok ucuz alacağını düşünüyorum. Burada kapatıyorum. Ee, bir şey yapayım ben. Bir anahtarlık beğeneyim, bir sorayım bakayım kabul edecek mi e, Euro'yu. Haydi hoşça kalın. Evet arkadaşlar, az önceki Kanlı Kilise'nin hemen yanında ilk hemen ilk ilk iki ilk iki serginin sahipleri iki tane Azerbaycanlı kardeş, Süleyman ve Hüseyin. Eğer buraya gelirseniz selamımı söyleyin. Buradan alışveriş yapmayı unutmayın. Süleyman arkadaşımız bu.
Evet.
Hüseyin arkadaşımız da bu. Eğer gelirseniz Petersburg'a, Petersburg'a bu iki arkadaştan, kardeşten alışveriş yapmayı unutmayın. Tamam mı arkadaşlar?
Türkiye'ye salamlar, kucak dolu salamlar Azerbaycan'dan.
Eyvallah. Hadi hayırlı işler, bol kazançlar.